Ne yapıyorsunuz lan değişikler? Bugün nasıl görünüyorum kız? Netflix makyajı yapacağız arkadaşlar. Bıcı bıcı yaptım. Saçlarım ıslak. Nasıl büyük fedakarlıklar bunlar bir bilseniz, kurutmadım bile saçlarımı. Hemen yine aradığım şeyleri bulamıyorum. Bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Çok ilginç bir şey yapacağım ve göz makyajından başlayacağım. Ray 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 ray.
Ray malifalitiko, ray şalimalitiko.
O kadar güzel yapacağım ki bu makyajı. O kadar. Sürekli arkadaşlarım bana şey diyor ya. Deniss makyaj yapamıyorsun. Deniss bilmiyorsun. Al işte yapıyorum, ne var? Yok işte sana öğretelim. Tamam kanka bazı şeyleri güzel yapıyorsun ama makyajı hiç güzel yapamıyorsun. Neyse. Niye böyle birden bodozlama başladığımızı video bitince anlayacaksın. Mu giyerdin, bot mu giyerdin, siyah kazaklarını mı çok severdin? Gece mi gezerdin, hazır mı yerdin, unuttum. En son Netflix'ten hangi diziyi izlediniz ya da filmi ya da hangisini yarıda bıraktınız? Dibimin düştüğünü söyleyeyim. Aşk yüz bire bayıldım ya. Hele o kızın Tuncay'a siktir git dediği sahne Allah'ım en sevdiğim yerlerden biriydi.
Hoşlanmadığım şeyler kafayı çekip çekip.
Tuncay siktir git! Tuncay siktir git. Allah'ım çok mutlu olmuştum Tuncay'a siktir çektiğinde. Kız storylerde falan da atıyorum zaten. Görüyorsunuz. Ondan sonra şeyi ben sekizi yarım bıraktım. on bir, on birinci bölümdeyim. Merak ediyorum. Tamamlayacağım ama bir türlü tamamlayamıyorum. Ondan sonra harika bir göz makyajı olmadı mı? Bitince görün bir de. Hep böyle ön yargılarınız var. Deniss hiçbir şey yapamıyorsun bilmem ne. Hadi çıkın siz yapın. İşte bu ne, tam Netflix makyajı. Böyle günlerce uyumamışsın, film izlemişsin, dizi izlemişsin, sonra bu hale gelmişsin. Şimdi bayağı evet bodozlama giriyorum. Ne var? Şuralarımı düzelteyim. Ya dur. Şu aynayı biraz yaklaştıracağım ya. Görünürse görünsün artık. Çekinmiyorum.
Hepiniz böyle oluyorsunuz Netflix'te sabahladığınızda, sanki bilmiyor muyum? Tamam, şimdi mükemmel göz makyajımı şimdilik burada bırakıp ten makyajıma geçiyorum. Allah gözüm! Allah Allah! Ha. Ne diyorduk? Hangi filmi, diziyi? Ben Aşk yüz biri beğendim ya. Benim şey lise dönemlerimi hatırlattı bana. Duygulandım. Lise zamanında anlam veremediğim derin, büyük bir acı çekiyordum. Ama ne için olduğunu bilmiyorum. Sen sekizde o kadar karmaşık ilişkiler var ki. Yani hangisine adapte olabileceğimi şaşırdım. Bir bakıyorum diyorum ki bu adam bu kız da hani şey olur, denk gelirler. Sonra bir bakıyorum aslında o adam gaymiş, o işte o bilmem neymiş. Böyle bir mutsuzluk çöktü üstüme ya. Elem çelefişkem gözleri şiş dedik mi biz videoyu açarken? Demediysek lütfen izlerken deyin. Hep bir takım aksaklıklar çıkıyor. Kendimi şey gibi hissediyorum. Ee, Fatma Gül'ün Fatma Gül'ün Suçu Ne'deki kadın vardı ya, yengesi. Sürekli saçını başını düzeltiyordu. Ay saçımı da böyle banyodan sonra bir kremledim, bir şey bir şey yaptım. Şu haline bak. Ama bu video çekmeme engel değil arkadaşlar. Evet, hemen kaşlarımı dolduracağım. Baby. Üç yumurtayı kırdım önce. Tepki göstermiyorum artık sakarlıklarıma. Nasıl güzel sanıyorum kendimi, saçlarım şey ya ama halbuki gerçeğe bak. Altın kural, dudaklarımı nemlendirmem lazım. Şimdi şu gözümü bir tamamlayayım. Hiç düşündünüz mü Netflix olmasaydı, telefon olmasaydı, yani internet, ışık, su, elektrik, biz bu süreçte ne bok yerdik? Değişikler. Şükretmeyi öğrendik mi? Yemin ediyorum ben çok öğrendim. Hakikaten çok öğrendim ama çok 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 öğrendim. Zaten böyle yakın çevrem bilir, ben fazla polyanayım her şeyde. Hani kötü bir şey oluyor diyorum ki hani vardır bir şeyi, bilmem neyi bir hikmeti. Çok kırılıp üzülüyorum o yüzden. Ama bu süreçte böyle polyanalığıma polyanacılık kattım. Ama gerçekleri de gördüm. Karantina sürecinde Kısmetse Olur'un tekrarlarını izleyenler var mı? Allah aşkına dürüst olun. Eserin bütün mimiklerini ezberledim neredeyse. Oh wow, wow, ha, alright.
Konuştun.
Wow.
Benim psikolojim sonunda şimdi üstünü kapatmak için eser.
Wow. Shh, wait, hold on a second. Wow. Oh, wow.
Beni istemediğim yerden vurma sakın.
Hey, listen to me.
<laughs> Her şeyi ezberledim.
Ay. Cansel'in eseri kudurtması falan. Her şeyleri, her şeyleri izledim. Şey, Mehtap'la Murat'ın bir kavgası var. Eser böyle. O mimikleriyle her şeyi anlatıyor adam. Her şeyi. Bakın gayet güzel oluyorum. Neyse. Ekşi Elma'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten. Beni böyle dikkatli izlediği için. Bir sürü öptüm onu. Konuştuk da onunla Instagram'dan. Çok mutlu etti beni. Mutlu oldum. Böyle dikkatli izleyenler olunca hoşuma gidiyor. Hoşuma gitmiyor değil. Gerçekten. Mutlu oluyorum ya. Evet, kendimi hissettiğim için yapıyorum bunu ve emek harcıyorum. Yani emeklerimin karşılığını almak hoşuma gidiyor tabii ki. Kimin gitmez ki? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Popcorn dudaklar yapacağız. Baby. Şimdi popcorn dudakları yapalım. Ondan sonra yanakları falan belirginleştireceğim. İnşallah popcorn dudağı yapabilirim. Şimdi kalem kullanacağım bunun için. Bu keçeli kalem işimi görür inşallah. Dur. Fazlalığını alayım da. Şu. Harika. İş görüyor. Aa, aynada ne kadar kirlenmiş. Dudaklarım yanıyor şu an kolonyalı olduğu için. <laughs> Wow. Ne bok yapsam wow. Yani bu değişik bir şey oldu. Allah Allah. Sarı boyalarım belli olmuyor. Popcorn dudaklarına yapışıp kalacak. <laughs> Tuhaf bir şey oldu ya bu. Ama benzedi sanki. Sanki. Daha bitmedi. Biter mi hiç? Ay, La Casa de Papel de çok güzel değil miydi ya? Ay, ne izledim ama ne izledim. Liom, Liom. Okey, tamam. Şimdi yüzüme <laughs> bir şeyler yapacağım. Dur. <laughs> Ya çünkü niye biliyor musun? Niye Aşk yüz bir? Çünkü o Tuncay'ın sahnesi var ya, asla aklımdan gitmiyor ya. Hani kız rahatlıyor falan ya böyle nişanı atınca. Ben kızın yerine böyle mutlu oldum. Sanki benmişim gibi. O yüzden Netflix deyince bu aralar aklıma gelen son zamanlardaki en iyi dizilerden biri bence Aşk yüz bir. Şey gibi oldu, nefretimsin gibi olmak ne? Nefretimsin. Ya benimsin ya kara toprağım. Netflix'in nasıl yazıldığını unuttum. <laughs> Çaktırmadan bakıyorum ya. Ya gerçekten ruh hastasısın Deniz, yemin ediyorum. Bu ne şimdi? Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani ben böyle mutluyum arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Hani size gerçekten böyle şey geliyor olabilir. Hani salakmış gibi <laughs> görünüyor olabilirim. Ama hayır yani ben ya abi anlamıyorsunuz beni işte. <laughs> Nasıl çıkacak sonra bunlar? Netflix, Netflix, net, net, Netflix, Netflix. La Casa de Papel'i de yazacağım ama yüzümün neresine yazacağım yani, anladın mı? Neresine yazayım? Popcorn. Belki La Casa de Papel yazamam ama Rio yazarım. Şuraya yazayım. Ay nasıl stres atıyorum şu an, terapi gibi. Oo, Rio, masum, üzümlü kekim. Saf kekim. Ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Hepinizin ruh halini yansıtıyorum bence şu anda. Ne yapacağım? Dur. Üstüme başka bir şey giyip geleceğim. Bunun rengi buna uymadı. Geliyorum. Al işte ben de şimdi La Casa de Papel kadrosuna katılabilirim. Bırak o silahı dostum. Ne yapıyorsun? Bence oldu ya. Yani saçma sapan bir şey. Kız dur, burnumu parlatmamışım. Önemli bir şey bu. Azıcık parlatayım. Şuraları da. Aa, Rio, Rio, Rio. Yani. Dur bakayım şu şapkamı nasıl dururum. Var ya, tam soyguncu gibi olmadım mı? Tam La Casa de Papel kadrosunda oynayacak bir tip oldum. Şu beyazlar silinmiş, onların biraz üstünden geçeyim. Sonra bu videoyu sonlandırayım artık. Yep. Bitti. Netflix. <laughs> Ay ay. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Lütfen bana bu süreçte izlediğiniz filmleri, dizileri yazın. Bugün böyle yapmak istedim. Çünkü Netflix bana bu süreçte çok yardımcı oldu. Başka başka yerlere götürdü getirdi yani. Beni anlıyor musunuz? Anlıyorsun değil mi?
Normal olan benim, normal olmayan sizsiniz. Ben gayet normalim. İçimden geldiği gibi yaşıyorum. İçimden geldiği gibi davranıyorum. Makyajımı yapamıyorsam yapamadığımı söylüyorum işte yani. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor. Olursa Ekim'e, olmazsa Kasım'a. Ne diyeyim? Sizi seviyorum. Beni böyle kabul ettiniz biliyorum. <laughs> yüz on dört abonem, canlarım. Sizle popcorn savaşı yapacağız, söz veriyorum. Yapacağız yani bunu her şey geçtiğinde. Var böyle kafamda bir şeyler. Canım ekşi elmam. Aktif aktif takip edip izliyor. Kurban olsunlar. Neyse gidiyorum artık, yeter de. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Çünkü ben gördükçe motive oluyorum, iyi hissediyorum. Bakalım bir sonraki videoda başıma neler gelecek. Şu aynayı çekeyim de beni bir net görün. Popcorn savaşı yapmak istediklerinizde etiketleyin bence. Öpüldünüz bebekler. <laughs> Aşk yüz bir. Allah'ım ya. Sanki filmin, şey, dizinin yönetmeni benim. Sahiplendim ben o diziyi. <laughs> Sinan'ım. Tamam neyse hadi gidiyorum. Hoşçakalın. Gidip gerçekten mısır yapıp yiyeceğim. Öptüm, bye. Duyuyorum atlatamamışsın. Dostlarınla irtibattayım. Kalbim meşgul. Düşmem aşkına. Bir daha bir daha ara ara. Çok susadım. Nasıl su içeceğim?